Bak beyim, ben sabahtan beri bu beyaz tomofili çiftlikten çıkarken kendi gözlerimle gördüğümü söylüyorum.
Bu şehirde bir sürü beyaz araba var. Benimki olduğunu nereden çıkartıyorsun? Ama madem bir şeyler gördüğünü söylüyorsun, hadi gidelim jandarmaya, ifadeni ver.
Torunumun sesi bu. Çekil! Çekil!
Oğlum. Ali. Oğlum. Ali.
Muzaffer Ali. Ah, Muzaffer Ali.
Güllü. Kızım niye kalktın sen?
Ana. Bak. Muzaffer Ali dönmüş. Oğlum geri dönmüş, ana bak. Demek buradaydı ana. Burada yatıyordu.
Güllü. Dün gece gene fenalaştın. Doktoru çağırdı. İlaç verdi, iğne yaptı. Herhalde ondan hayal gördün. Kızım, bak doktor dedi ki yatıp dinlenecekmişsin. Nöbet neyin geçiriyormuşsun, katiyen kalkmasın dedi. Hadi güzel kızım, hadi yatağına. Hadi, hadi yavrum.
Yok. Yatmayacağım ben. İstemiyorum.
Yasin Ağa!
Kızım nereye gidiyorsun? Doktor yataktan çıkmasın dediydi.
Yatamam artık. Oğlum dışarıda bir yerde. Ben böyle hiçbir şey yapmadan duramam.
Ama bak hiç iyi değilsin. Ya daha fena olursan?
Buyurun hanımım.
Yasin Ağa, bir haber var mı?
Olsa haber vermez miyim hanımım? Bekliyoruz.
Yok. Bu böyle olmayacak. Benim bebeğim kayıp, kimsenin umurunda değil. Yasin Ağa, hemen şehre in. Herkese haber sal. Bebeğimi bulup getirene para vereceğim. 10.000 lira mükafat dağıtılacakmış de. Belki bu dillerini çözer.
Emredersiniz. Köye de haber salalım mı?
Yok, ben kendim bizzat gidip haber vereceğim. Arabamı hazırlayın.
Bu halde gidemezsiniz hanımım. Ben hemen size bir şoför ayarlayayım da o götürsün.
Allah Allah. 10.000 lira ne kadar çok para ya.
Kız ne mızırdanıyorsun, ne parası?
Serap Hanım Muzaffer Ali'yi bulana mükafat verecekmiş. Şimdi duydum Yasin Ağa'ya derken. Gittim Adana'ya haber sal dedi. İyi mi?
Bundan sana ne?
Sahnesi mi var? Diyorum ki şu saksıyı çalıştırsam da bebeği önce ben bulsam diyorum. Fena mı olur şimdi şu para? Hiç de fena olmaz.
Yazıklar olsun sana. Kız, bebeği bulup da hanımdan para mı isteyeceksin? Sen bu çiftliğin insanı değil misin? He?
Bu cidden insanı öyle mi? Sen git de bunu hanımına söyle Seyyare Hanım. O beni suçlarken hiç demiyordu ama bu kadın bu çitliğin insanı değil mi diye. Ha, yok sen benim sütüme ilaç kattın, yok zehirledin beni bilmem ne.
Kız kadını görmüyor mu? Avare avare dolaşıyor. Aklını kaybetmiş kime? He, hem sanki daha önce yapmadığın şeyler bunlar.
Aa, ne yapmışım kız ben? Ne diyorsun sen?
He, vaktiyle hanım gebeykene bebeğini düşürsün diye abuk sabuk şeyler yapıp yedirip içirmiyor muydun ha? Ay ya! Zaman geçince de her şeyi unutuyorum bakıyorum.
Abo.
O zamanlar kadınca bir kıskançlıkla bir cahillik yapmış olabilirim. Ondan bu aynı şey mi? Ha? Elime doğmuş bebeğe böyle bir şey yapar mıyım ben hiç?
Kız ya ben öyle demek istemedim. Celallenme ya.
O Reşit var ya o Reşit. Çok haklıymış biliyor musun? Çok haklıymış. Ben bu çiftlikte çürüyüp gideceğim. Burada çürüyeceğim yani. Şimdi o para olsa fena mı olur? Hayatım kurtulur. Yemin ediyorum.
Kız.
Of anam of. Selamun aleyküm bacılar. Oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aleykümselam.
Aa, ne o? Hortlak görmüş gibi bakıyorsunuz. Reşit nerede?
Ha. Anam sen buradan gittiğinden beri dana öldü, süt kesildi, inek öldü, hepten kesildi. Senin bir şeyden haberin yok tabii. Sen istersen bir teneke mahallesine filan bak bakalım. Oralarda mı Reşit'in?
Hey, koşmayın, vırrıklar. Cemşir, Cemşir. Cemşir açsana kurban. Cemşir. Cemşir.